Erdoğan dil olarak iktidarının tamamının bulaşmış olduğu mafyatik bir yapının dilini tercih etmeyi şu anki siyaset biçimi olarak kendine hedef edinmiş anladığımız kadarıyla. Bir kadına yönelik saldırgan, cinsiyetçi, eril söylemden de öte, bugün söylediği şudur ki ülkenin bir kısmına ülkenin başka siyasi partilerinin liderleri ya da üyeleri giremez. Bu ne demektir? Ben bu ülkeyi fiili olarak böldüm demektir. Eğer bugün Rize'ye girilebilmesi Erdoğan'a göre muhalefet açısından bir cesaret işi ise, girilemeyecek bir bölge ise, girildiğinde gereği yapılacak ise Erdoğan bir cumhurbaşkanı değil, bir mafya lideridir. Dili de tam olarak budur. Ha, kendisi çıkar der ki ben aslında İYİ Parti Genel Başkanı hakkında bunu söylemek istemedim. Söz bağlamından çıkarıldı ki bu konuda mahirler sözlerini sürekli yalanlamak konusunda. O zaman bir şey diyemem. Ömer Çelik'in sözüne gelirsek. Çok ilginçtir. O mitinglerden biri de Rize'deydi. Ben de sabah şunu düşündüm. Demek ki bir ülkede bir muhalefet siyasi partisinin liderinin giremediği bir şehre bir mafya babası miting yapmak için çok rahat girebiliyor. O zaman Erdoğan'a sormak lazım. Gereği dediğiniz şey nedir? Gereği yapılıyorsa mesela bunu Sedat Peker konusunda niye yaptınız? Çünkü Taha Ü'nün düğününde el ele sıkışırken, iki tarafta gülerek poz verirken aslında miting yaptığı tarihlere de yakındı. Şimdi böyle bir fotoğraf varken doğal olarak AKP'nin Sedat Peker, Alaaddin Çakıcı, Kürşat Yılmaz ve adını sayamayacağımız ne yazık ki çünkü her tarafta birçok çete lideri ve organize suç örgütü lideri oluşmaya başlamış. Bu insanların varoluşunun AKP'nin koruması altında olduğuna inanmak çok normal. Sedat Peker'in de bu mitinglerinin o dönem AKP'ye yaradığını, AKP'nin yürüttüğü politikanın destekçisi olduğunu, oy istemek için yaptığını hepimiz biliyoruz. Bu konuda Ömer Çelik'in bu absürt ve çaresiz açıklaması sadece gülünç olabilir. Başka soru yoksa bitiriyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.